Berat. Bugün sizlere top oynayacağız. Kafa topunda hedef 5'lerde 1 2 ya 3 ya da 2 el oynayacağız arkadaşlar. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. İnşallah uğurlu bir şey gelir. Hadi. Bakalım ne gelecek. Oo. Gele gele bu geldi ya. Gider bir şey gelsin de kullanırım. Bakalım ne gelecek. Buzlanma 8 tane iyi geldi. Kullanıyorum zaten ben bunları. Ekstra çevirme hayır. Hedef 5. Amatöre gireceğim. Buradan başlayacağım. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız X korkusuz 2Z ile sonra 1 koyuyorsunuz. Benimle oynamak için. Ben bunu kullanıyorum. Buzlanma büyük kale kullan kalacağım. Bana göre iyi oluyor yani. 6 kere yani hepsinde yenilmiş oynadıklarının. Şimdi ilk golü bakalım kim atacak. Şimdi adam direkt bir oyuna gelmiş de yenilirsek ilk elden. Çünkü elim ısınmadı çünkü hiç. İlk golü biz attık, tamam. Güzel. Lag olursa arkadaşlar özür diliyorum. Yani baba, hadi. Ben geri kaçacak adam. Yiyoruz abi ya. Bence yani. Uğraşıyorsun abi. Sıkıntı yok. Aynen öyle, sıkıntı yok. Evet hadi. Of. Ay adamı. Tamam güzel. 3-2 yeniyoruz şu an. 50 saniye, 51 50 saniye kaldı. Şimdi zamanı oynarsam büyük ihtimal oynayamayacağım. Çünkü bakıyorum ki 42 saniye var ve aramızda tam bir gol fark var. Tamam, şimdi zamanla oynayabilirim arkadaşlar. Full top nasıl zaman oynayacağım? Nasıl zaman oynayacağım? Şimdi şöyle topu böyle havada sekleyeceğim de kendi kaleme gol atıyordum az kalsın. Sıkıntı çıkıyordu. Tut. Tamam. Evet, adam kızgın işareti attı. Şu an 3-5-3 ben yendim büyük ihtimal bu adamı. Evet, adam büyük ihtimal aşağıdan geçecekti. Yani geçiremedi. Tamam. Tamam. Bunu biz yendik ilk başındaki. Biz yendik, güzel. Tamam. 6-3 hem de iyi. Tamam. İyi. Bu da iyi yani. Şimdi buradan çıkalım. İkinci ele giriyoruz arkadaşlar. 10.000 şimdi cepte yani resmen. Sonuncuya kadar gelebilecek miyiz bakacağız. Yani 2 iyi kazanması nasıl diyeyim, bir dakika, 15 kere kazanması için. Yani yine aynı yer, aynısı. 25.000 için oynayacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşım ismi Kösele. Kosele. Yanlış okunuyor. Geri geldi şimdi de. Tamam. İlk golü biz attık, güzel. Görmezlik yaptık. Bir de kullan kalacağız. Oh ne güzel abi. Şu tiplere uyuz oluyorum ya. Şimdi sen ne kullanacaksın? Büyük ihtimal hiçbir şey kullanamayacaksın arkadaşım. Ne yaptı zaten? Bir adamın da büyük ihtimal küçük kalesi var çünkü bunu ezberledim artık. Kullan kaleci kullanıyorlar. Üstünde şey kullanıyor. Ya büyük kalesi var. Yani ya büyük kalesi var ya da küçük kalesi var. Şimdi büyük ihtimal küçük kale, büyük kalesi var adamın. Son zaman saat zamanlara doğru kullanacaktır büyük ihtimal. Ama olmuyor ya bu ya. Ben bunu ya yapamıyorum zamanında. Yani bir şey var büyük ihtimal bende haberim. Ya da internetim hızlı düşüyor. Çok şanslısın diye eyvallah kardeşim. Şimdi evet hadi lan gidiyordum. Biraz susabilirim arkadaşlar çünkü odaklandım yani. Resmen oyuna odaklandım. Yalnız adamda bir tane bile şey taraftar yok resmen. Şu çok güzel bakın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 tane taraftar var. Yanlış saymadıysam tabii. Matematiğim düşük geldi yani. Bütün YouTuber'ların matematiği yüksek gelir. Niye benim düşük geliyor acaba? 0 bitti. Bunu da ben yendim. Güzel oldum. Video kaç dakika oldu? Şu an bilmiyorum. Şu an saat 1:14 yani. Üçüncü el için oynuyoruz. 3 yani şimdi siz tabii bunu ne zaman izleyeceksiniz ben de bilmiyorum. 3 yani 3 taraftarı var arkadaşın. Bol şans demiş. Eyvallah sana da bol şans kardeşim. Çıkıyordum var ya yanlışlıkla. Ya vuracaktım, vuramadım. Gol değil. Adam gol attı sandı. Abi. Vur. İyi tuttuk, iyi tuttuk. Ya abi. Keşke az önce atabilseydim de. Tam telafi ettik yani. Güzel. Oba. Efsane bir gol. Video bir dakika. Şu el bitsin. 3-0 ben yeniyorum. Hadi 0 challenge. Bakalım yapabilecek miyiz? 40 saniye.
Gitti 0 challenge. 5-1. Güzel yani. Yendik bunu gibi. Video uzun sürdüyse yani. Bakalım hemen bir dakika. Bakayım. Dur bakamadım. Ya da oradan gözükmüyor. Tam olarak ben de bilmiyorum. İlk defa bakıyorum oradan yani. Adam ateşli top kullanmış. Gol mü mı? Dur. O tut. Tut hadi. Kaleye bulmuyor ki adam görünmez bir de algı anlamıyorum. Evet gol attım sonunda bir tane. 5 6. golüm oldu. Saymadılar benimkini ya. Haksızlık. Tamam 6-2 yendik bunda güzel bir şekilde. Şimdi şuradan bakalım hemen. Bakalım buradan da bakamıyormuşuz. Uyuz oldum. Çık geri. Şarjım zaten %15'e doğru gelince zaten. Arkadaşlar şarjım bittiğine yaklaştığında iyi sesi gelirse özür dilerim bu yüzden. Boş şans, eyvallah senin de boş şans. Yalnız ben de hep son bakın mesela dördüncüyü de yeniyorum. Beşinciye gelince nedense kaybediyorum yani. Bilmiyorum ben de nasıl oluyor. Adamın bir tane bile adam ki yenememiş. Çünkü bilerek yapıyor. Ben onu ezik göreceğim. Adamı böyle değişik bir şekilde oynayacağım. <clears throat> Değişik bir şekilde oynayacağım. Adam da buradan kazanacak. Yani tabi. Şimdi şöyle bakın güzel. Oo, güzel tamam. 1-0 biz yeniyoruz. Güzel. Hadi çek abi çekiyorsan. Ya özür dilerim arkadaşlar. Bunu dedim çünkü gelecek diye. Selam canım. Ben amcanım. Selam canım, ben amcam. Tamam. Of, adam ne güzel tutuyordu var ya. Tutsaydı pro derdim adama. Tamam. 3-0 beyler, sakin. Yeniyoruz yani adamı. Yendik gibi büyük ihtimalle. Sonuncuyu hep yenemiyorum arkadaşlar. Bende bir şey var. Bu adam beni nasıl zengin abi. Yok be. Istedim ben onu Berat yoksa. Hadi hadi hadi. Hadi. Oba güzel güzel. 4-1. Bakalım atabilecek mi? Saniyede bir gol atsam. Değil de 5 saniyede bir gol atsa. Aynen ha. Adam beni geçiyor hatta öyle. Tabii ben de o kadar ezik olmadığım için. 10 değil, ben onu atıyorum yani. Şarjımız %14 arkadaşlar. Az kaldı. Yarın da bir tane video gelebilir belki. Hızlıca video atmaya başlıyorum arkadaşlar. Yani geri. Ben bir iki hafta, bir hatta bir aydan fazla videolara ara vermiştim.
Tamam, bir gol tuttuk. Tutuyorduk gibi. Şimdi ben bunu da yenersem videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ve inşallah, dur bir dakika. İnşallah da bitireceğim. Yani bakalım yenebilecek miyiz adama? Adama bol şans demiyorum yani. Demeyecek demek de istemiyorum. Çünkü adam beni yenerse. Abi Serhat Reis. Oha abi nasıl yapmış lan bunu? Adam var ya kesin game satın aldı. Ay pardon, game dedim ya. Ya ne diyorsun işte, taş aldı kesin. Şimdi ben bu adamı yenmem lazım. Yenersem zaten çok güzel olacak benim için. Tabii bir 30 saniye doğru gol atamazsak tam güzel attık. 63 saniyede güzel bir gol attık yani. Çünkü adam bayağı bir zorluyor yani. Ve bu şeyi kaptırmamak istiyorum. Hadi be giriyordu ya. İyi tuttu adam vallahi, iyi oynuyor. Oo, çok kötü yedik yalnız. Tamam. Güzel attık. Adam beni buzladı ama etki etmedi, güzel. Şimdi kaleye vuracak. Tabii ben de onu tutmam lazım. Çünkü gitme lan, gitme gitme. Heh, tamam gitmedi. Oo helal helal. İyi tuttun. Abi nasıl yedim? Arkadaşlar bir taktik bulacağım şimdi. Hemen bu adamı atmam lazım golü. Adamın değil bana ben atmam lazım. Hadi. Hadi at. Tamam attım attım sıkıntı. Hadi. 8 saniye. Gelebilirim arkadaşlar. Kasıyor kasıyor, kasma lan kasma lan kasma. Kasma lan kasma. Yendik yendik. Güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel. Efsane. Beni izlediğiniz için şu bitsin. Evet çok güzel. Oh gelsin. Oh gel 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 gel. Şunlar da gelsin, çok güzel. İyi kazandık. 18 tane arttı bile yani. Devam diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.